Evet, öncelikle hepinize merhaba. Bugün gördüğünüz gibi farklı bir oyun oynuyorum. Ee, neden? Çünkü <laughs> ABA'dan, yani Anime Battle Arena'dan sıkıldım. O yüzden uzun zamandır oynamadım ama eskiden çok oynadığım bir oyuna geçtim. Ve sizin için sıfırdan başlayacağım. Bunda da yani beraber oynayacağız gibi bir şey olacak. Tamam o zaman. Ya bu arada uzun zamandır video atmıyordum. Nedeni de yani dediğim gibi ABA oynamayı bıraktım zaten şimdilik. Ve çekmeye çalıştığımda da pingden dolayı doğru düzgün çekemiyordum yani. O yüzden gelmedi yani video. Bir de biraz üşendim açıkçası, <laughs> özür dilerim. Neyse öyle işte, başlayalım o zaman direkt. Ah, şimdi bir de direkt şu görevi de alacağım. Bir de bunu da alacağım direkt. Bunu da aldık. Şimdi bunu alacağız. Tamamdır. Şunu hızlıca şey yapalım. Tam on üç tane oldu. Bir ne ya? Oha, bunun ondan bir. Tamam. Yo. O, he, oldu bak. Şu an ilk görevi bitirdik. <laughs> Bir beynim durdu sabah sabah da. Dur tamam. Okey, güzel. Direkt ilk görevimizi bitirdik. Oğlum sesim iyi geliyordur değil mi? Aynen. <coughs> Bu arada şu anlık herhangi bir şekilde şey yapmayacağım. İşte sadece şunu oynayacağım, sadece bunu oynayacağım demeyeceğim. En iyi ne geliyorsa o anlık. Yani bana en iyi gelen silah hangisiyse o anlık onunla oynayacağım. Ve bu arada ya bayağı oynadım Pilgram'ı da. Oyunun adı da Pilgram'ı bu arada, şu an söylüyorum ama. Bayağıdır oynuyorum Pilgram'ı ama doğru düzgün build yapmayı açıkçası ben de tam bilmiyorum. Lan. Ha. Bu arada bu kas düşürebilir. Böylelerden genelde şey düşüyor çünkü. Drop düşüyor. Düşmedi. Anla ki. Yapacak bir şey yok. Şimdi Bronze Sword alacağım çünkü ikisini de sevmiyorum. Yani bu arada yakıncıl oynayacağım. Onun nedeni de yani yakıncıl derken melee işte. Ne, ne dersiniz artık. <coughs> İşte. Yani uzak mesafeden mage veya archer işte. Okçu veya büyücü oynamayacağım. Onu söyleyeyim artık. Türkçelerini hatırlayamıyorum bile İngilizce kullanmaktan. Dur, what do you have'den hemen bir Wanderer. Hornet Helmet bir de ah şimdi.
Ne şimdilik Runner Boots alacağım. Hemen bunları bir takalım. Ya Dudu gelmiş. Ne? Ne? Bu arada oyunda şöyle şeyler de var. Mesela Dudu <laughs> ada bak. <laughs> Dudu mesela bakın şu an artı üç defense, yani eksi üç defense veriyor. Normalde mesela bakın bunda tough var yani. Bu da artı bir veriyor. Bu Dudu itemi kötüleştirmek için var yani, öyle diyeyim size. İtem kötü olması için Dudu var yani. Sırf kötü olsun diye. Kötüleştiriyor itemi. Kötüleştiriyor itemi. Ya onları da yavaş yavaş size açıklayacağım. Anlarsınız diye umuyorum. Yani anla a- bilmiyorum artık. Yani anlarsınız umarım, ne diyeyim. Ama o görev için güzel şey veriyor. Güzel X P veriyor. Eee, bu görevi yüz dokuz yüz ya dokuz yüz yıl sonra falan yapacağım şimdi. <laughs> Evet, şimdi Thief King'i kesme zamanı geldi. Burada gördüğünüz gibi skill kısmı var. Böyle istediğiniz skill açabiliyorsunuz oynadığınız build'e göre. Verilen quest'e bakar mısın? Beni deli etmeyin ya. Yani gördüğünüz gibi çok kolaydı. Hızlı bir şekilde kestim. Hızlı. Hızlı. Ha şöyle. Mal mı lan bu? Ha? Gel. Explorer mal mısın? Bu dalga mı geçiyorsunuz benimle? Oha! My bad Explorer, özür dilerim yani, böyle demek istememiştim sana. <laughs> Ha, Emerald verdi lan. Oha çok iyi. Ya da bank ya da bir koyalım. Bekle şimdi bu arada mine yapacağım. Burası sıkıcı olacağı için yine hızlandıracağım <laughs> burayı.
Şimdi bu arada oğlum ne oluyor? Buranın main quest'ini alacağım şimdi. Tamamdır. Şimdi o quest birazcık duracak orada arkadaşlar. Çünkü aa, bunu alıyoruz. Bunu da alacağım. Bunu da alıyoruz. Tamam. Güzel. Şu anlık bu build'imiz okeylendi. Pit Fighter. Bu. Tamam. Okey. Şu an iyiyiz. Aynen aynen. Anne bir durun ya. La öl. Ha? Bilmiyorum ki anneanne. Bilmiyorum anneanneciğim. Seviyorum anneanne. Sar anneanne. Sağ ol anneanne. Teşekkür ederim anneanne. O da olur anneanne. İkisini de yerim anneanne. Ceza okumasana. Niye ceza okuyorsun bana? Aynen, bence de vermesin. Evet, bence de anneanne öyle de. Ne hadi ne? Etmeyeceğim. <laughs> Evet, sonuna gelebildim. Anneannem ve annemle yarım saattir kavgalı sohbet ettiğim için garip şeyler yaşandı. Neyse, devam edelim abi. Yes! Oh! Rahatladım ya. Sonunda be. Abi Desert'ı hiç sevmiyorum ya.
İğrenç bir yer. Abi burayla işim bitti. Get the fuck away from me ya. Sonunda ya. Artık yeni yer. Magma. Yeah. Volcano. Şimdi buradan Demetal büyük ihtimal sword alacağım. Ah, çünkü içerideki şeylerle beraber ne oluyor? Ama <laughs> insan öldür, slime öldüreceğim. Bu sefer insan değil, slime öldüreceğim. <laughs> Neyse, önce bir miner olacağız. Önce bir mine yapacağız. Kazı. Kazacağım yani. Yeah, çok hevesliyim bunu yapmak için gerçekten. Ah. Kaç tane lazım oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Gördüklerimi alacağım işte. Tamam, burası bitti. Bir de şurada vardır belki. Aynen. Tamam. Enough abi. Şimdi yüzeye çıkıp birazcık slime keselim ha. Ne dersiniz? Ha? <laughs> Evet, burada dediğim gibi aslında Vuvuzela çıkarmaya uğraşsam çok tatlı olur ya. Şunları kanka kesemiyorum çünkü yani gerçekten kesemiyorum. Baksana bir anda vuruyorlar yani, peri atmak bile çok zor. Atamıyorsun ki zaten peri, atılmıyor çünkü peri. <clears throat> Şimdi let's see bro, let's see. Let's see kim kimi kim kimi. Hadi bakalım. Ben şimdi ne demeye çalıştım anlayacaksın abi. Harika. Bana param ver. Evet. Alıyoruz. Sırada bu var. Şimdi yolumuz hayır olsun arkadaşlar. Abi ciddi misin? Nasıl? Ee, takmadım ki. Nasıl söylüyorum diyorum bir de. Takmadım ki.
Tamam. Şimdi göreceksin abi. Ben ne mal adamım ya. <laughs> Şu bot şey harika ya. Bu arada burada climbing claws da işime yarayabilirdi aslında ya. Bir tık my bad ama neyse bakalım. Şimdi şurada. Yok tamam, hiçbir şey olmadı. İki can. Abi nice. Ne diyeyim yani. Güzel abi. Hoppa. Sen geç kardeş. Aa, şimdi burada direkt reset atıyorum. Ve var bakalım. Oo. on ikide metal daha çok işime yarar. Tamamdır. Şimdi böyle çöp bir boss'u tokatlamaya gideceğim. Bu arada uykum geldi. <laughs> Çünkü sebebini açıklayayım. Bu, bu oyuna beşinci sıfırdan başlayışım. Aynı şeyleri beş kere yapmaktan <clears throat> sıkıldım açıkçası. Hatta altı bu arada. Evet, altıncı. Çünkü oyunda zaten beş slot var. Bir slotu başladım, sildim. Sonra bir daha başladım. Yani o yüzden aynı şeyler yapmaktan biraz sıkıldım ama sizin için ve video için önemli, o yüzden. Ya zaten burayı yaptıktan sonra büyük ihtimal bitireceğim videoyu. Bunu kesmek çok basit. Ama biraz tabii şey oynamak lazım. Ya bu arada ölme ihtimalim var şu an. Ama baba ölmez. <laughs> Ne yerine kullanalım? Malady medal yerine kullanalım. Evet. Tamam. Aa, burada aslında bitirmek istiyorum. Çünkü buradan sonra görevler bir tık karışıyor. O görevleri oturtup ondan sonra şey yapabiliriz. Görevleri oturttuktan sonra devam edeceğim. Bugünlük bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.